Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu ne?
Geline su deptireceğiz.
Ne yapacaksınız?
Geline su deptireceğiz. Su gibi akıtkan olsun diye.
O ne?
Da yağ çaldıracağız.
Niye yağ, yağ çalıyor?
Yağ gibi yumuşak olsun kayınvalidesine, kayınpederine diye. Gelenle gidin.
İyi huylu olsun, su gibi aksın, çalışkan olsun.
Evet, iyi huylu. Su gibi aksın. Evet. Yağ gibi yumuşak olsun.
Bir de odun kırdıraydınız hani.
Çivi çaktıracağız. Şimdi onu da yaptıracağız.
Çiviyi niye çakıyor?
Gelin evine sağlam bağlı olsun diye.
Kalıcı olsun diyor.
Evet.
Badana falan da yaptıraydık gelmişken.
Onu sonra yaptırırız.
Hani hazır iş elimiz, <laughs> verelim süpürgeyi şimdiden başlasın.
Evet. Yok, açık alışsın da ondan geri yaptırırız onu.
Hadi be.
Tabii.
<laughs>
Çalıştırılmaz, çalıştırdım işi bitmez derler.
Efendim?
Şimdi gelese iş tutturdun mu işi bitmez gelinin. Bir hafta iş tutturmayız biz.
Bir hafta burada rahat mı edecek?
Tabii canım.
Bir hafta bir hafta sonra mı iş bekliyor onu?
Öğrenir hem her yerin usulünü. Evet, hemen birden işe sokmayız.
Gülüm sen bu bir haftanın tadını çıkar. Bir hafta sonra artık buralar senin ellerinden öper. Buyur. Öyle tabii. Bilmiyor muydun? Kimse söylemedi mi kocaya varırken neler bekliyor seni diye? Oho! Oho! Geçmiş olsun.
Bizim mi bu?
Sizin.
Anlaştığımız Tamam, sağ olun.
Tamam, anlaştık.
Ben gelir iki ay sonra öbürlerini alırım. Hadi Allah'a emanet. Valla bu düğünden bize kalan kar bu. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım oğlağımızla beraber kerevetine. Yolumuz Antalya Korkuteli Farsak Yaylası'na düştü. Yayla deyince hani yazın dolu olunur ya, yok. Baharda da maşallah burası Haliç kıyısı gibi, Boğaz kıyısı gibi. Canım elini oltaya alan sadece Boğaz'a koşacak değil ya. Memleketimin her yerinde akarsu varsa illaki balık avcılığı vardır. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Sizden de efendim. Nasılsınız?
Allah şükür.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ben belediye başkanının pehlivanıyım.
Belediye başkanının pehlivanı.
Evet.
Pehlivansınız.
Evet.
Yaş kaç acaba sizin?
Ya- yaşım benim kırk bir.
kırk bir maşallah. Tek dişli pehlivan mı diyorlar size?
Evet.
Sanıyorum sağ altta bir tane numunelik dişiniz var.
Evet.
Ahmet Taşçı ile güreş tuttuysanız üst damağı o almıştır.
O, o aldı zaten.
He. Var mı hiç baş pehlivanlığınız?
Var.
Var. İsminizi bağışlar mısınız Sayın Pehlivan?
İ- İsmail.
İsmail Pehlivan. Bir namınız var mı? Na, lakabınız?
Var.
Nedir?
Künteci.
Künteci.
Evet.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Böyle ilçemizin en ücra köşesine kaçarken böyle sizlerle karşılaştık. Ee, günün yoğunluğu ve yorgunluğunun stresiyle tabii bir balıkçılık yapalım dedik bugün.
Siz balıkçılık yapmıyor musunuz normalde?
İşte pehli... Şimdi tabii bu balıkçılık farklı bir ortam olsa gerek. Ee, ben bazılarına sorardım. Gecenin saat üçünde işte beşinde e, balığa gidiyoruz. Ya siz deli misiniz falan derdim.
<laughs>
Şimdi geldim burada balıklar hoplamaya başlayınca tabii biz de balıkçı olduk.
Bir gaza geliyor insan herhalde.
Eh, yani balık şimdi e, Adnan Uğurlu, e, Korkuteli Belediye Başkanı.
İsminiz efendim? Antalya turizmin başkenti, Antalya'nın turizm başkenti de Korkuteli dedik.
Yani bu yok e, bu sözün üzerine söyleyecek bir şey yok.
Yanlış bir şey söylemedik inşallah.
Tabii ki şöyle, Korkuteli işte bu gördüğümüz manzarayla farklı bir ilçemiz. Özellikle e, Antalya'nın o sıcağından e, kurtulmak isteyen vatandaşlarımızın özellikle yazın ilçemizde e, Yerleşik hayat genelde yaşıyorlar. Şöyle söyleyeyim, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaşanabilir yerler arasında gösterdiği ilçemizdir. Ben şimdi bu bizde bir belge olarak yok ama bilgi olarak var.
Dünya Sağlık Örgütü. Ömrünüze ömür katmak istiyorsanız ayırabildiğiniz zamanı ayırın. Antalya Korkuteli'ne gel. İsmail balık tuttu galiba ama. İsmail Bey bir bakabilir misiniz efendim?
Hayır, bak sen benim pe yani benim pehlivan benden iyi bu şu yani tuttuğunun hem gramajına bak yani.
Yani dehşet içerisindeyim.
Çok güzel evi, çok güzel. Ben böyle balığı hiç yakalayamadım da ilk defa.
Yakaladınız.
Evet.
Acemi şansıdır o.
Acemi.
Bence acemi şansıdır. E, yem olarak ne kullandın İsmail Bey?
Ekmek.
Ekmek.
Hamur yani.
Ekmeği, hamuru kullandınız.
Evet.
Anladım. E, yem herhalde sizin özeldi ki yakalayabildiniz.
Evet.
Acemi şansı. Allah Allah. Biz o kadar...
Hamur.
Nedir efendim? E, namlı pehlivanım diyor. Baş pehlivanlığı varmış İsmail Bey'in.
Şimdi İsmail bizim tabii bir gülümüz. Yani ilçemizin böyle bir simgesi oldu. E, güreşlerde e, bizim adımıza güreşiyor. E, başarıları var, madalyası çok. Ama neticede bu neşeli haliyle de bizim her şeyimiz.
Ya protokolde bir yeri var.
Protokolde yeri var. Yani şimdi e, bu özellikle güreşlerin yapıldığı bölgeler Edirne, Kırkpınar'da tanımayan yoktur.
Ankara'ya gider mi efendim kendisi? İsmail Bey.
İsmail, evet.
Ama zaten şeymiş, Kündeci İsmail diye biliniyormuş.
E, şimdi peşrevi iyi çeker. E, galibiyeti olmasa da iyi güreşçi.
Esasında bizim klasmandan. Galibiyet almadan sırf şekil yani. Cihan Pehlivanı Kündeci İsmail. Kırkpınar'da tanımayan yokmuş. En önemli özelliklerinin bir tanesi peşreviymiş. Ben dolaşırım il il ama hiçbir yerde görmedim böyle bir yiğit. İsmini sorarsanız Kündeci İsmail. Haydi buraya. Allah derman versin. Efendim iyi balık nasıl avlanır? Daha doğrusu balık nasıl avlanır diyecek olursanız biraz uzmanlık, biraz talih, biraz tecrübe, şans, kısmet, işte gördüğünüz gibi uzmanı anlar. Yani bir atışta uzmanı bunu alır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.